Merhaba arkadaşlar, ben Beyza Kubat. Ben de Türkiye'de 40. oldum.
Daha yüksek sesle.
İlk girdiğim, yani mezun olduğum yıl ben sınava girmedim. Çünkü hem o zaman yüksek lisans yapmak istiyordum, işte ALES, YDS çalışırım falan dedim. Hem de çok okul derslerine çok fazla çalıştığım için yapamam, korktum, moralim bozulur. Ben ilk yıl girmedim. Bu yıl benim ilk yılımdı. İlk geldiğimde böyle zaten ben şey diye başlamıştım. Bu üniversitede de böyleydi. Sınavlarda da hani buradaki birçok kişi İnönü Üniversitesi'nde ve birbirimizi tanıyoruz zaten. Bende hep şey vardı. Hatta geçenlerde sınav açıklandıktan sonra bunu düşündüm. Alanım iyi, ben yaparım diye kendime çok inanıyordum. Sonra şey diye düşündüm. Acaba ben çok inandığım için mi alanım bu kadar iyi diye. Hani çünkü kendime çok güveniyordum her konuda. Ben yaparım, ben ederim, 3 gün bile olsa ben bunu hallederim falan diyordum. Belki de ben kendime bu kadar inandığım için böyle oluyordu. Yani belki de başka herhangi bir şey çalıştığımdan falan değildi. Sonra kendi kendime hep şey dedim ya, ben hep kendime güvendiğim için ben bu kadar iyi yaptım. Çünkü ben 10 saat ders çalışmadım ya da bütün kitaplarımı falan bitirmedim. Günlük 5 saat çalışıyordum ve benim çalışmadığım günlerim de çok oluyordu. Sıkılıyordum. Sözel derslerden aşırı sıkılan bir insandım. Ama şeydim ya, eminim bu kursa ilk geldiğimde bir arkadaşlarıma şey diyordum ya, ben zaten ilk yüzdeyim. Yaparım ben yani, herkes yapıyorsa ben de yaparım. Birileri ilk yüzdeyse ben de, hatta birinciydim de işte olmadı o. Kendimi birinci ilan etmiştim. İşte ondan sonra geldim burada Metin Hoca'yla biz bir programa başladık. Tarih vermişti. Hatta Metin Hoca ben her şeye ama diyordum. Kağıdımın üstüne hep şey yazıyordu. Beyza bir daha ama deme. Çünkü hep bir şeyleri yazmasını istiyorum. Mesela bana tarih yazmasını istiyorum. Coğrafya yazmasını istiyorum. Şimdi ama ben coğrafyayı çok iyi yaptım sınavda. İyi ki de yazmış diyorum hocam. Teşekkür ederim ayrıca. Burada ben fizikle başladım. Fiziği çok iyi götürdüm. Böyle daha burada alan derslerimiz başlamamıştı ama bildiğim ve yapamadığım konuyu üniversiteden çok iyi biliyordum. Direkt hiç bildiklerimden sadece soru çözdüm. Bilmediğimin üstüne o kadar yani şeyi hatırlıyorum, bir soru atmıştı arkadaşım bana. Bir saat biz telefonda o soruyu çözmek için uğraştık. Yani bir saat boyunca ben o soruyu hiç geçmedim. Niye yapamıyorum bu, biz bu konuya çalıştık, hani niye olmuyor, bunun olması lazım. Çünkü ben o konuya günlerce çalışmışım. En son yaptığım, şu an en iyi yaptığım konu o benim. Çok çalışmıştım, üstünde çok fazla durmuştum. Fiziği böyle başladım. Sonra bir süreçten sonra işte kimya başladım. Biyolojiyi sözel olduğu için beni sıkacağını bildiğim için en sona bıraktım. Burada geliyordum, dersleri dinliyordum. Hocalarımız föy veriyordu, onlara notumu alıyordum. Eve gidince tekrar ediyordum o notları, okuyordum. Gayet güzel oluyordu. Genel kültür, genel yetenekte ben ALES çalıştığım için, hani girmediğim, sınava girmediğim yıl ALES çalıştığım için orada matematiği zaten halletmiştim. Matematik sadece Metin Hoca hiç konu çalışmıyordum, soru veriyordu bana. Ben de sorularımı çözüyordum, bitiyordu yani bir ayda mesela benim bir kitap bitirdiğim oluyordu. Çünkü tamdı matematik kafamda. Şunu fark etmiştim, böyle yani sözelden çok sıkılan varsa aranızda. Ben ilk başta sabah başladığımda, yani bu dönemin Ekim-Kasım gibi eğitimle başlıyordum ama sonra baktım ki eğitimle başlayınca günüm çok kötü geçiyor. Yani ben çok sıkılıyorum. Her gün matematikle başladım. Yani bir test bile olsa 20-25 soru sadece matematik çözdüm. Çok enerjik olduğumu hissettim. Yani çok iyi, daha iyi anladığımı hissettim. Hatta arkadaşlarıma falan hep önerdim, matematikle başlayın bak insanın zihni açılıyor gibisinden. Hep matematik çözüyordum bir test bile olsa. Ondan sonra işte eğitim koyuyordum. Yani sözel sayısal şeklinde gidiyordum. Asla arda arda iki sözel çalıştım ya da iki sayısal çalıştığım hiç olmadı.
Genel kültür, genel tekte tarihi ben biraz sona bıraktım. Yani çalışıyordum ama çok soru çözmüyordum böyle. Okuyordum ya da derse geldiğimde dersi dinliyordum ama çok şey yapmıyordum. Coğrafyayı çok iyi çalıştım. Yani çok da severek, keyif alarak çalıştım. Bilmiyorum yani ben bir yıl ara verip girmediğim için aşırı zevk alarak çalışıyordum ben. Çok keyifliydim yani ders çalışıyorum falan diye. Sonlara doğru böyle yazın sadece o gitti çünkü çalışmak istemiyordum yazın. İlk başta çok iyi tuttuğum için belki de onun şeyini çok gördüm ben yani yararını. İlk başta çok iyi, çok düzenli çalışıyordum. Mesela bir gün önce yarın hangi saat ben ne çalışacağım kesin biliyordum. Hiç bunu çalışmasam mı ya da ne çalışsam olmuyordum. Her şeyi planlamıştım. Böyle pano almıştım kendime. Oraya asıyordum. Bugün bunu çalışacağım. Mesela hiç aslında günlük yapmadım da bu hafta içinde şunu bitireceğim. Ve onu o hafta bitirmezsem olmuyordu. Yani kesinlikle onu bitiriyordum. Öyle öyle çalışarak gitmiştim. Eğitimde ben zaten ilk alan başlarken işte alanın yanına eğitim de koyuyordum. Benim hocamdan çalışmıştım daha o zaman kurs açık değilken. Ondan sonra buradaki hocalar zaten gerçekten çok iyiydi. Bütün derslere girdim, eğitim derslerine. Çok da şeydi yani iyiydi. Oradan ben soru bankası olarak sadece bir soru bankası bitirdim. Bir de bazı kaynaklar işte bazı şeylerden mesela işte ÖYT'den falan ikinci soru bankasına geçmiştim. Güzeldi yani anlıyordum, yapıyordum. Alan eğitimi ben şey yapmadım, çalışmadım. Çok sıkılıyordum, çalışmamıştım ve onu çok ya sınavda yapamadığım benim iki ders vardı. İkisi de çalışmadığım biyoloji ve alan eğitimdi. Benim fiziğim çok iyi geldi yani. Mesela 22-23 soru varsa benim ya 4 ya da 5 yanlışım vardı o ilk şeyden ve fizik bence en zor sınavdı. Yani sınavdaki en zor şeydi. Öyle gelmişti. Ben hep çok çok düzenli çalıştığıma inanıyorum. Böyle masamı falan bazen çekip atardım. Hiç dağınık olmazdı benimki. Çok düzenliydi. Her şey bir yerde şeyin yerindeydi falan. Öyle çalıştım burada. Arkadaşlarım falan görüyordum bazen çok çalışıyorlardı. Hatta kendilerine de diyordum yani çok çalışıyorsun ama bu kadar çalışmaya gerek yok. Çok düzenli çalışmaya gerek var diyordum. Benimki hep öyle sistemliydi. Yapamadım yani çok iyi yaptığım hiçbir konuya çalışmadım tekrardan. Burada geldim hocayı dinledim sadece soru çözdüm. Gidip eve işte onu tekrar şuradan dinleyeyim buradan dinleyeyim hiç yapmadım. Ama yapamadığım konuya da aşırı çalıştım yani. Felaket böyle gece uyuyamadığım falan hatırlıyorum ben bunu nasıl yapamam diye. Çünkü çok emek veriyorsun yapamıyorum soruyu. Öyle öyle gitmişti. Yani yapacağıma ben sonuna kadar inanıyordum. Böyle herkese de diyordum. Oldu da çok şükür. Benimki böyleydi.
Merhaba arkadaşlar, ben Miray Savrun, 108. oldum. İnönü Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği mezunuyum. Arkadaşlar benimki biraz farklı oldu. Yani ben aşırı çalıştım. Yani Metin Hocam da bu sürece şahitti. Dershaneye herkesten önce geliyordum. 6.30'da kapıda bekliyordum.
Herkesten dediği temizlik yani buradaki arkadaşlar görevlerden falan da hepsinden
Personel arkadaşlar da, müstahdem abilerimiz,
Evet.
evet.
dershanenin gerçek sahipleri.
Evet, aynen. Bana çok kızarlardı. Ben de günaydın deyip hemen <laughs> yukarı çıkardım gizli gizli.
Ondan sonra arkadaşlar yani nasıl diyeyim size? Şöyle başlayayım. Benim en büyük hatalarımdan biri Ayşegül'ün de hani değindiği gibi ara vermemek oldu. Bir gün Metin Hoca'nın yanına gittim. Hocam dedim ben çok bunaldım, yani gerçekten bunaldım dedim. Çünkü ben Ekim'in 27'sinde dershaneye başladım. Buraya girdim. Ağustos'un 14'ünde akşam saat 7'de buradan çıktım. O derece ders çalıştım. Birçok yakınımın, çok yakınlarımın düğünleri oldu. Çok <laughs> gidemedim, gitmedim.
Çok sevmeme rağmen gider. <laughs>
Küstüler. Evet, hepsi de şey oldular böyle yani ama sonra tabii sınav sonucumu öğrenince herkes çok mutlu oldu. İyi ki de gitmemişim. İşte Metin Hoca'nın yanına gittim. Hocam dedim ben çok bunaldım. Bana dedi ki ara ver. Vermezsen bu süreç böyle geçmez dedi. Yukarı çıktım, Beyza ile Sena oturuyordu. Beyza ne yapayım dedim. Beyza ile Sena da aynı şekilde hani ara ver dediler. Olmuyor. Çünkü gerçekten günlük 13 saat ders çalıştığımı bilirim. Öyle yani. Ders çalıştım. Hayatım boyunca hiç bu kadar ders çalışmamıştım. Vermedim. Evet, bunun cezasını sürecin sonunda çektim. Son 2 ay kala o kadar bunaldım ki. Beyza ben ders çalışmak istemiyorum artık diyordum. Hani Beyza ile ikimiz geliyorduk kütüphaneye. Çalışmak istemiyorum diyordum. Bence bunu yapmayın. Ders saatlerinizi arttırarak gidin. Örneğin yani şu an 8 saat mi çalışıyorsunuz? İlerleyen zamanlar 9, 10, 11, 12 o şekilde yani. Hani bu size bağlı tabii ki. 8 saat çalışıp çok iyi, yani 8 saat bile çalışmayıp çok iyi derece yapan insanlar var ama.
Orada oturuyor bak, hiç doğru düzgün ders çalışmadım diye.
Evet hocam. Evet. <laughs>
<laughs>
Yani zaten ben bu sürece başlarken arkadaşlar bence en önemlisi de bu. Bu yıl bu iş bitecek dedim. Çünkü 2020'de 73 almıştım. 3000 küsür sıralamam vardı ve çok üzüldüm. Hani dedim ki 40.000, 74 alsaydım ondan önceki sene 40.000'de gidiyorlardı.
Bu yıl 74 gitmiyor.
Evet, bu yıl gitmiyor.
Değil mi? Bunları da unutmayın.
78.
Evet.
Ve seneye 80 olacak, bundan haberiniz olsun.
Evet. Yani 74 alsaydım 40 binin içindeydim Miray dedim. Çok üzüldüm ama ben sadece 2020 sınavına 3 ay hazırlanmıştım. 3 ayda da biyoloji ve eğitimi tamamen bitirdim. Ve sürece de böyle başladım aslında zaten. 2021 sürecine böyle başladım. Benim farklı yaptığım, arkadaşlardan yaptığım farklı bir şey daha var arkadaşlar. Ben derslere geliyordum, buradaki dersler benim için tekrar oluyordu. Çünkü ben öncesinde kimya, biyoloji dersini tamamen bitirmiştim. Yani o konuyu bitirerek gelmiştim en azından, öyle söyleyeyim size.
Kimyacımız hani şey diyordu, Mehmet Hoca bizimle çok ilgilendi. Allah razı olsun, bütün hocalarımız çok ilgilendi. O da ayrıyeten çok ilgilendi. Şey diyordu hani,
Seninle en çok Mehmet Hoca ilgilenmişse söyle, diğerleri alınmaz yani. <laughs>
yani Ayfer Hoca da çok ilgilendi ama Mehmet Hoca'nın yerini evet çok ayrı bende.
Onun yeri ayrı.
<laughs> Allah bin kere razı olsun. Böyle bana şey diyordu. Ya sen 200'desin ilk. Sürece başladığımızda böyle diyordu yani. Daha beni doğru düzgün bile tanımıyordu. Ama ben şey yapamıyordum yani böyle çok korkularım vardı. Çok kaygılıydım. Aşırı stresliydim. Hiçbir sosyal hayatım yoktu. Hiçbir yere gitmiyordum.
Düğünleri çok özledim.
Düğünlerimi çok özlemiştim. Artık düğünlere gidiyorum. <laughs> Ondan sonra işte Mehmet Hoca işte kaygılanma falan, yani 200'desin falan diyordu. Yani öyle oldu. Çok şükür öyle oldu ama benim size tavsiyem, benim yaptığım hatalardan bir tanesi de evet kimya ve biyolojiye çok hazırlıklı geliyordum. Tekrar oluyordu ama fizikte o şekilde ilerlemedim. Buradaki hocayı kaçırınca YouTube'dan gitmeye başladım. Sonra YouTube'dan çalışmak istemiyordum. Son 2 aya aşırı sıkıştırdım. Ve fizik zaten bizim korkulu rüyamız. Son 2 aya da sıkışınca bence mesela Beyza hani fiziğim iyi diyordu. Fizikten şey hani kurtardı. Beni de kurtaran kimya ve biyolojiydi. Öyle söyleyeyim size. Belki fiziği iyi yapsaydım, son 2 aya sıkıştırmasaydım.
Zeki'nin yerinde ben oturacaktım.
Evet.
<laughs>
Evet. <laughs> Aynen aynı şekilde. Bir şey daha değineyim son olarak. Arkadaşlar genel kültür, genel yetenek sınavı, hız sınavı bana kalırsa. Ben çok deneme çözmedim genel kültür, genel yetenek çalışırken. Bunun da zararını sınavda gördüm. 28'e 2 Türkçe bıraktım. 28 doğru, 2 boş. Yani 28 netim vardı Türkçe'de. Çünkü her gün 15-20 soru paragraf çözüyordum. Türkçe'yi çok güzel yaptım. Ama Metin Hocam bana sürece başlarken demişti ki kitap oku, kitap oku, kitap oku.
Bağlansın.
Asla okumadım. <laughs> Ama günlük her gün 20 tane paragrafımı, 15-20 tane paragrafımı çözerdim. Türkçe'yi de çok güzel yaptım. Ama Türkçeyi yaptığım için matematiğe vaktim kalmadı. Ve benim genel kültür, genel yetenekte toplam 60 netim vardı. Mesela Beyza ile alan netlerimiz aynı. Ama Beyza'nın genel kültür, genel yetenek kısmı benden hemen hemen 10 net, 10-15 net fazla diyebiliyorum. Görüyorsunuz aramıza mesela 68 kişi girdi.
Evet.
Yani bunu yapmayın.
Sadece genel kültürden
Evet, genel kültür, genel yetenek sınavı, hız sınavı. Evet, konulara bence çalışın ama sürekli deneme çözün. Genel kültür, genel yetenek, evet sürekli deneme çözün. Çünkü kendinizle yarışıyorsunuz. Yani bir alanı bilemezseniz yapamazsınız. Ama genel kültür, genel yetenekte o şekilde değil. Süreyle de yarışıyorsunuz aynı zamanda.
Bu şekilde yani başka ne söyleyeyim size? Ne?
Ben önce şunu da söyleyeyim. Miray'a da teşekkür ederiz. Miray da önemli vurgularda bulundu.
Evet. Evet.
Yapmamanız gereken şeyleri söyledi. Zaten elinden yani bazı arkadaşlarımız fiziği, kimyayı çok iyi tutmuşlar. Bazı arkadaşlar alan eğitimini, bazıları kimya ve biyolojiyi. Şimdi süreçte öncelikle ben hocalarımın huzurunda bizim hocalarımıza böyle bir teşekkür etmek istiyorum. Fizikçimiz Yunus Ercan Tay'a çok teşekkür ediyorum. Kimya öğretmenimiz Mehmet Şahan hocama çok teşekkür ediyorum. Ayfer hocamız, biyoloji öğretmenimiz Ayfer Ertunç hocama, Ayfer Ertunç kızlık soy ismi, Önder abi kızar şimdi. Ayfer Yıldırım hocama çok teşekkür ederim. Aynı zamanda şimdi Zeynep Hoca da katılmış buraya. Benim hocam da Zeynep Salman İşli'ye çok teşekkür ediyoruz. Hepsinin çok ciddi emeği var burada. Esas emek sahipleri onlar, hocalarımız. Biz burada aracıyız. Biz burada sizinle beraber bir yolculuk yapıyoruz. Ama süreci tayin eden arkadaşlarımdır. Önce onlara bir alkış alalım. Bir alkış da burada olmayan hocalarımıza alalım. Evet. Siz de inşallah aynı başarıları alırsınız. Bu hikayeler sizin de hikayeniz olur. Sorularınız varsa arkadaşlarımıza sorabilirsiniz. Onlar cevaplandırabilirler. Burada utanıyorsanız da yukarıda sorarsınız.
Evet, söylememiz lazım.
Var mı sorunuz?
Tam mola demişken hocam, mola konusunda ben de konuşmak isterim açıkçası.
Tamam. Son sözlerini de alalım, öyle bitirelim o zaman.
Tamam. Öncelikle ben de bir erkek olarak biraz kadın hocalarımız gerçekten çalışkan insanlar. Erkekler fazla çalışkan olmuyor. Ben de çalışkan değildim ve molayı çok severdim.
Bu güzel bir istatistik.
Evet.
KPSS sınavına en çok girenler bayanlardır. Kurslara en çok gidenler bayanlardır.
Evet.
Erkekler daha az hazırlanırlar, daha az giderler, daha az çalışırlar. Böyle bir realite var. Bu yapıyla ilgili Tuna da orada, o da atandı. Onu da tebrik ederim. O da bir önceki seneden öğrencimiz. Kendisini tebrik ediyoruz.
Ya çalışma konusunda ben de şunu söyleyeceğim. İlk dönem benim üniversitem olduğu için çok fazla ödev oluyordu ve sınav haftası çok fazla oluyordu ve birkaç hafta hiç kitap yüzü açtığım olmuyordu. Soru da çözmüyordum. Direkt üniversite soruları konularına çalışıyordum. Ramazan girdi. Ramazan'da da <laughs> açlıktan dolayı hiç çalışmadığım oldu. Ama çalışmadığım zamanın acısını çıkardım. Ben de 13 saat çalıştığım oldu. Gördüm yani 13-14 saati görmüş.
Sen de gördün ya. İşte arkadaşlar inanmayın çalışmıyorum değil.
O acısını çıkardım.
Mutlaka çalışmışlardır.
Evet, sonunda itiraf etti.
Çalışmadığım zamanı çıkardım ama sadece.
İtiraf etti.
Eyvallah, güzel bir şey. O zaman değil mi?
Çalışmadım.
Yine herkes çalışmış yani. Çalışmadan atanma yok.
Onu söyleyeceğim.
Sadece çalışmadığı zamanın acısını çıkartmış.
Evet.
Ama yine söyleyeyim, hocam çok kritik bir şey söyledi. Kendimi tanıdım dedi. Hangi dersi nasıl öğreneceğimi belirledim dedi. Yine o da çalıştı. Telafi etmiştir 10 dönemde.
Tabii.
Çok önemli.
Yoksa benim bir farkım yok yani sizlerden. Hepimiz aynıyız. Hepimiz aynı sınava giriyoruz.
Aynı bölüm.
Ya aynı bölümdeyiz aynen dediği gibi Beyza hocamın. Bunu söyleyeceğim yani. Ha, şunu da söyleyeceğim. Hani hocam dedi ki baştan sona kadar inanın. Benim başta inancım vardı, sonlara doğru azaldı. Millette tam tersi oldu, gitgide artıyor. Özellikle genel ilk sınavda yani GKGY sınavından sonra hayır bırakmadım ama.
Ama bırakmadım. Yani oradaki inanmak kısmı bırakmadım yani.
Ama inancım gitti ama çalıştım.
He, işte hocam 13 saat çalışmışsın, niye açık çok? Onu kapatırken ama çalışmışsın.
Evet. Çok gerideydi. Özellikle son 90 gün arkadaşlarımın gerisindeydim. Konularımın yarısı bitmişti. GKG'ye hiç başlamamıştım. Onun da acısını o zaman çıkarmıştım. Arkadaşlarıma yetişmiştim o zaman işte. Bunu söyleyecektim yani sadece. Ve inancım kayboldu. O ilk sınavdan sonra, GKG'den sonra kayboldu. Ya dedim bu sene olmayacak, ikinci sene olacak herhalde gibime geldi ama yine de video izledim. Yani çalışmadığım zamanlarda video izlediğim çok oldu hocalardan falan. İşte YouTube'dan falan. Öyle bana çok yardımcı oldu. Ve özellikle yani benim yaptığım en büyük pişmanlık şudur. Denemeyi ben çok geç başladım. Lütfen denemeyi ben son bir ay kala başladım ama 2-3 ay önceden başlasanız çok güzel olur. Konuyu bilmeseniz bile başlayın yani. Yanlış yapın. O yanlışları hatta yanlış yapınca biraz şey oluyordum yani benim moralim bozulmuyordu. Yanlışı daha iyi öğreniyordum ben.
Çok önemli.
Yanlışı yani çözümlüydü benim denemelerim. Yanlışlar daha çok aklımda kalıyordu. Doğruları geçiyorsun işaretleyip ama yanlışlar önemliydi. Dediğim gibi 30 net başladım. 58 neti de gördüğüm oldu ama genel olarak ortalamam 45'te alan ve tek bir kelime söylüyorum, alan. Evet.
Evet, Ayşe Gül bize son olarak ne söylersin?
Ya benim en söyleyeceğim şey düzen. Ben ona inanıyorum. Gerçekten ben çok düzenli ilerledim. Mesela benim 3 tane dosyam vardı. Fizik, kimya, biyoloji diye. Her birinde konuları ayırmıştım. Föylerim vardı. Hocalarımla birlikte ilerledim ve çok çok tekrar yaptım. Biyolojide özellikle tekrarlarım sayesinde sadece bir boşum vardı. Alan eğitimi yine çok tekrar yaptım. Mesela benim en iyi netim sınavdı. Ben gerçekten Temmuz'a kadar hiçbir şekilde 40'ın üstüne çıkmadım. Temmuz'dan sonra 40'ın üstüne çıktım. En iyi netimi de zaten sınavda yaptım. Yani başarmak, gerçekten başarmak için inanmak lazım. Yani ben de pes edebilirdim. Netlerim çok kötüydü. Hani kursta duyuyordum. Herkesin neti 40'ın üstüydü Haziran'da ama benim değildi. Eğitim de yine öyleydi. Yani o son bir ayda çalışma tempomu arttırarak, 12 saate çıkararak yani böyle bir sonuç elde ettim.
Bana küçük bir kağıt verir misin? Evet. Beyza Nur.
Arkadaşlar ben de şöyle bitireyim o zaman. Ben çok hayal kurdum açıkçası. Yani hep inanıyordum yapacağıma. Kendimi ilk 300'de görüyordum açıkçası ve hayalini kurdum. Hani ben gideceğim, okula gireceğim, öğrencilerime ders anlatacağım. Bunun hayalini kurdum. Hayal kurun. Çok büyük büyük hayaller değil ama küçük küçük hayallerinizi kurun. Çünkü bence hayal kurulduğu zaman gerçekleşme ihtimali daha güzel oluyor. Yani ve olduğu zaman da daha büyük mutluluk. Hayallerime ve isteklerime kavuştum diyebiliyorsunuz. Yani öyle çok kendinizi de sıkmayın. Ben 12 saatler çalışmadım. Benim en fazla saatim 6 saat falandı. Yani ben gün ortalama 4 saat çalışıyordum ama hayal kurmayı çok seviyordum. Düzenli çalışıyordum. Dediğim gibi o gün hiç çalışmadıysam da 40 dakika da olsa otururdum. Ve beni kurtaran alanla eğitim oldu. Alanınıza çok önem verin. Tabii ki diğer dersler de önemli ama alan çalışın, hayal kurun ve inanın. Ben kendime çok inanıyordum. İlk 300'de kendimi görüyordum. Daha iyi bir sonuç elde ettim. Ama gerçekten hayal kurmasaydım ve bu süreçte netleri duyup arkadaşlarımızın 40'ların üzerinde olduğunu yapamayacağımı düşünseydim bugün burada değildim bence. Ve kendime hep inandım. Beni düşüren olaylardan ders çıkarıp daha fazla öne atıldım. Benim de bir defterim vardı. Aralıkta derse başladığım zaman en yukarısına 82 puan yazdım. Ve şu an 82,64, yani 83 puan neredeyse aldım. Yani hedef koyun, hayal kurun. Gerçekten hedeflerinizin peşinden de koşmaya devam edin. Çünkü gerçek inanırsanız kendinize oluyor. Ben sürecin başında bana sen 226. olacaksın, 82 puan hedeflediğin puanı alacaksın deseler inanmazdım. Ama süreç içerisinde yılmadım, mola da verdim. Düştüğümde, kalktığımda destekleyen ailem de çok güzel oldu. İnanın ve hayal kurun. Çok çok da kendinizi bunaltmayın 10 saatlerle bence. Hele şu sürecin başında özellikle. 4-5 saatte başlayın ve hayal kurun arkadaşlar. Ben hayal kurduğum için belki de bu koltukta oturuyorum şimdi. Ve hedef belirleyin. Hedefiniz şu an olsun. Ben ilk şuradayım ya da ilk buradayım diye. Çünkü inanın dediği gibi sınav daha güzel netler size getirisi oluyor. Normal denemeler daha az oluyor. Dediğim gibi hayal kurun ve hayallerinizin peşinden koşun. Kendinize bir hedef belirleyin. Önünüzde o tablo olsun. Şu kadar puan, şu kadar sıralama. Daha güzelleri inşallah sizin olur. Seneye de sizi burada görürüz. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Şey alalım, Beyza'yı alalım.
Ben de şeyi söyleyeceğim. Mesela bence çok korkmamak gerekiyor. Yani bilmiyorum, benim hiç gözümün korktuğunu ben hatırlamıyorum. Yani çok rahattım. Çok korkup işte, ama şöyle bir şey de var. Şimdi üniversiteye gidip de dersleri çok önemsemediyseniz evet biraz korkmak gerekiyor olabilir. Çünkü ben derslerime çok girerdim. Yani arkadaşlarım hatta bilir, benim evrim çalışmam çok ünlüydü. Ben ansiklopedi evrim çalışırdım sadece. Çünkü çok seviyordum. İşte ben çok çalıştığım için biliyordum ki eksik değilim. Yani fizikte eksik değilim, orada değilim. Onun için hafif hafif çalıştım. Çok da iyiydi ama diyorsanız ki 10 saat çalışırım anca eksiğimi kapatır. O zaman 10 saat çalışmak gerekiyor. Ben bildiğim için kendimi bana bu kadar yeter. Fazlası beni çok sıkacak diyordum. Hani erken sıkılacağım, bırakacağım diye. Yetti de yani hiç öyle sıkılıp şey, yani tabii sıkıldığım günler oldu ama böyle işte ay ben sınava çalışmak istemiyorum falan çok olmadım ben.
Bence hem inanmak gerekiyor hem de çok korkmamak gerekiyor. Yani ben 40. oldum, öldüm mü? Yok, hayır. Çok rahat çalıştım, çok basit de, eğlendim de, gezdim de. Arkadaşlarımla sohbet ediyordum aralarda. Yani çok güzeldi bence. Çok korkup böyle işte bu yıl yapacağım, şöyle olacak. Olursa oluyor yani, hayırlısı.
Eyvallah Miray.
Ben de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle şuna değineyim. Daha yeni unuttum. Buradaki hocalarımız ne derse gerçekten yapın. Hani bunu şey için, reklam için, şunun için, bunun için söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Hocalarımız gerçekten 2013 yılından beri bu işin içindeler. Alan hocalarımız özellikle Metin Hocam. Onlarla birlikte bence...
Ben 2006'dan beri buradayım.
Yok hayır. Onlar alan hocalarımız dedi.
<laughs>
Alan hocalarımız dedi. Yani benim için bu sınavda en önemli olan nokta istikrar. Sürecin sonuna kadar istikrarlı gidebilmek çok önemli. Bence, bana göre. Ki ben de bunu başardığımı düşünüyorum. Beyza hayal dedi. Ben de oraya değinmek istiyorum. Esra ile hocam çıkıyorduk. Geçen ilk kayıt olduğumuzda yukarı. Siz işte şeyin önünde birileriyle resim çekiyordunuz. Geçen sene kazanan, ondan önceki sene kazananlarla birlikte. Esra dedim, seneye ben burada resim çekeceğim Metin Hoca ile dedim. Kendime söz verdim. Ve sözümü tuttum. Bugün birinci olan insanla benim aramda çok bir fark yok. Bence size en büyük tavsiyem gerçekten inanın. Gerçekten sonuna kadar bu süreci istikrarlı götürürseniz olmayacak bir şey değil. Çok büyütüyoruz. Özellikle ilk kazandığınız zaman bu bölümü size şu denilmiştir. Ya fen bilgisini atanamaz. Boşuna çalışmayın. Yani ben hep bu cümleleri duydum. Ailem bana gelip diyordu ki kızım gerçekten bu durum böyle mi? Atanamayacak mısın? Evet. Çok şükür ailenizin gözünde o mutluluğu görün. Bence her şeyden önemlisi bu. Onlara bu güzel haberleri verin, bu gururu yaşatın. Allah'ın izniyle inşallah seneye sizleri de burada görürüz. Çok teşekkür ederim.
Son bir de ben toparlayayım. Aslında yaptığımız şey herkesten bir kelime aldık. Şimdi öncelikli olarak tabii ki en yüksek puan alan arkadaşımızı şöyle bir ayağa kaldıralım. Hem bir alkışlarız. Hocam diyor ki ben öğretmenlik ÖABT branşını hallettiğim zaman işimi kolaylaştırdım. O zaman 5'i bir yerde biz de söyleyelim. Sevgili arkadaşlar, önce alan. Burada anlaştık mı? Tebrik ederim. Ondan sonra sıralamada ikinci yüksek puan alan arkadaş. Abi sen otur. Arkadaşımızı alalım. Onu da bir alkışlayalım. Beyza da diyor ki bize lütfen korkmayın, kaybetmekten korkmayın, yanlış yapmaktan korkmayın, bu sınavdan korkmayın, korkmayın arkadaşlar diyor. O yüzden o da bizim için önemli bir cümle. Korkmuyoruz, korkuya yer yok, korkunun da ecele faydası yok diyoruz. Ona da teşekkür ediyoruz. Efendim sonra en yüksek puan arkadaşımız kimdi sıralamada? Evet.
Hocamı da alkışlayalım. Hocam da bize ısrarla çok güzel bir şey söyledi. Benim hep inandığım şeydir. Bir düzeniniz olsun dedi. Düzen olmadan bu iş olmaz. Mutlaka düzeninizi kurun. Düzen her şeyin başında gelir dedi. O zaman bizim not edeceğimiz cümlelerden bir tanesi de düzendir. Onu da tebrik ediyoruz. Yarın zaten ödül törenimiz de olacak inşallah. Şimdi sırada kim var? Hanginiz ben bilmiyorum. Ha, gerçekten unutuyorum sıralamaları. Miray da dedi ki hocam istikrar çok önemlidir. İstikrar cümlesi biliyorsunuz disiplinden gelir. Aslında biz disiplin deyince böyle askeri mod zannediyoruz. Aslında öyle bir şey yok. Disiplinin ana kaynağı istikrardır. Eğer süreklilik arz ediyorsanız, istikrar varsa o iş bitmiştir. Özeti Miray ne dedi bize? İstikrar dedi. Ona da teşekkür ediyoruz. Son olarak Beyza Nur Saldüz. Evet arkadaşlar, aslında sıralama bize doğaçlama bir kişisel gelişim dersi verdi. İnanın o izlediğiniz videolar var. Ben mesela şimdi bana Bill Gates'in hayatını anlatmasınlar. Biz öğretmen olacağız. Biz Bill Gates olamayız. Değil mi? Ama biz öğretmen olacağız. Buradaki arkadaşlar öğretmen olmayı hayal ediyorlardı. Hayallerine çok yaklaştılar. Siz de bu hayallerin başlangıcındasınız. Doğru mu? Dolayısıyla doğru rol modeller almamız lazım. Doğru kişileri seçmemiz lazım. Bana Cumhurbaşkanlarının ya da çok ünlü kişilerin hayat hikayeleri, Acun Ilıcalı'nın başarısı benim için önemli değil sevgili arkadaşlar. Ama hepsinin içinde bir şey var. Hayal kuruyoruz. Hayal kuruyoruz. Onu da tebrik ediyoruz yeniden. Sevgili arkadaşlar, özetle hocam şöyle söyledi. Onu da böyle parantez içine aldım. Mutlaka bir bilene sorun. Mutlaka bir bilene sorun. Mutlaka bir bilene sorun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlarım da ayağa kalksınlar. Hep beraber görüşmek dileğiyle. Evet, tebrik ederim tekrardan.